Vay be! Nereden nereye? Evet arkadaşlar, MasterChef Türkiye'nin ilk altısına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Derler ya, zaman su gibi akıyor. Gerçekten su gibi akıyor. Altı kişi kaldık. Vereceğimiz aşçı ceketlerine sadece iki kişi kaldı. Günden güne azalıyoruz. E bu da tabii ki e, azaldıkça da aradaki mücadelenin üst düzeye çıkmasına sebep oluyor. Dokunulmazlıklar, elemeler, kaptanlıklar, takım oyunları, müthiş bir mücadele koyuyorsunuz ortaya. Biz de bundan gurur duyuyoruz. Tabii ki birkaç düşüklük olsa da güzel haftalar geçiriyoruz. Hepinize bu haftada başarılar dileriz.
Evet, ilk altı ama aynı zamanda son altı diyebiliyoruz. Yani buraya kadar geldiniz savaşırken, bu güzel yeteneği ve güzel yemekleri yaparken helal size ya, gerçekten bravo.
Tahsin, kaç kaptanlığın var?
Üç.
Üç. Burcu mavi takım kaptanı.
Mavi, hepsi mavi.
Üç mavi. Kırmızıları da söyleyin.
İki mavi.
Kaç kırmızı? İki galiba, o da iki.
Yok, ne ikisi şefim?
Bir ben aldım, bir Eren aldı, bir ben.
Daha çok. Dilara.
Dört falan.
Üç mavi, bir kırmızı.
Sergen.
Birer tane şefim.
Bir mavi, bir kırmızı.
Evet.
Hasan.
Dört şefim.
Dört mavi. Hiç kırmızı yok mu?
Yok.
Eren.
İki mavi, üç kırmızı şef.
İki mavi, üç kırmızı. Arkadaşlar, bu hafta son kaptanlık oyunu.
Evet.
Almak isteyen var mı?
Ben ya. <laughs> İstiyorum şef. Finali yapmak istiyorum açıkçası.
Kaptanlık rekoru Hasan'da.
Artık son yani
Dört mavi kaptanlıkla. Son kaptanlık demek sezonda son takım oyunu olacak haftası demek. üçe üç kıran kırana sonunda maalesef bir kişinin eve gideceği ama heyecanlı bir haftaya hazır mısınız?
Hazırız. Bu arada Mert gitti. Onunla ilgili kısa kısa görüşlerinizi alalım arkadaşlar. Efendi bir adamdı. Gerçekten mert bir çocuktu. Mert herhalde sevmeyen yoktu yani burada. İlkeleri olan ve e, duruşu olan bir arkadaşımızdı. Tahsin, neler söyleyeceksin?
Vallahi Mert çok keyifli de bir adamdı. Evde de öyleydi. Aslında burada böyle daha sakin ve dinamizmi altlarda gözüken bir adam olmasına rağmen evde atlayıp zıplayan, sürekli spor yapan, <laughs> böyle sağlıklı yaşayan çok da güzel bir adamdı. Yani yemek yaparken de ara ara buradaki performansıyla da zaten herkese çok iyi yemek yapabildiğini defalarca ispatladı. Buna zaten bizim söyleyebilecek hiçbir şeyimiz yok. Ama elendiği için üzgünüz. Bir yanımızda aslında azalıyoruz diye de sevinçli gibi. Böyle değişik duygular içerisindeyiz. Allah yolunu bahtını açık etsin. Çok bir şey kalmadı. Bir ay sonra hepimiz yanındayız zaten. Beklesin bizi.
İnşallah bir ay.
Yani en kötü şartlarda. Ya da en iyi mi demeli <laughs> artık.
İlk altı olduğun için ne düşünüyorsun Tahsin?
MasterChef'in bana kattığı en büyük şey aslında tevazu olabilir. Ben ilk zamanlar çok daha iddiasını böyle her gün dile getiren bir insandım. Yani zamanla bunu törpülemiş gibiyim. Ama çok mutluyum. Açıkçası da istiyordum ve görüyordum da kendimi o önlüklerde. Hatta burada üçlü elemelerde arkadaşlar elendikten sonra tur geçtiğimde demiştim. Elendiklerine üzülmesinler çünkü bir şampiyona yenildik diyecekler sezon sonunda diye. Bunun için gayret edeceğim. Geçen hafta bir düşük enerjim vardı. Bu hafta tam enerjiyle, efsane bir enerjiyle karşınızdayım. Öyle de olacağını göreceksiniz zaten.
Bol şans.
Teşekkürler.
Evet, senin moralin zaten biraz bozuk. Tam bir kaptanlık ihtiyacı var Tahsin.
Evet.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Burcu, sen gerçekten çok etkilendin. on yıl önce tanıştığım bir arkadaşım dedin. Burada da vedanız tabii biraz zor oldu. Evet, Mert'in gitmesiyle alakalı herhalde en çok sen etkilendin ki biz bunu gözümüzle de gördük. Mert artık yok. İlk yedide MasterChef'in yedincisi olarak bize veda etti. Neler düşünüyorsun?
Şefim gerçekten kader yani, bu kadar planlasak bu şekilde olamazdı. Bu haftanın başından beri oluş şekline kadar e, yani onunla kalmama, benim motivasyonum düşmesinin en büyük sebeplerinden biri Mert'le aynı potada olmaktı. Gerçekten e, çok etkilendim. Çünkü kendimi tanıyorum. Nasıl duygu geçişlerim olduğunu biliyorum. Nasıl bir insan olduğumu biliyorum. E, Mert'le bizim ortak özelliğimiz var. E, ilk buraya geldiğimizde de bunu konuşmuştuk. E, arkadaşlığımız bir kenara ama burası bir mutfak, burası bir yarışma. Bundan hiçbir zaman, yani bunu hiçbir zaman öne sürmeyeceğiz. Ne gerekiyorsa onu yapacağız dedik.
Siz aynı işlerinde kaç sene çalıştınız?
E, dokuz sene, dokuz buçuk seneye yakın şefim. Ve ya bu kadar olur. O benim o kadar kişi içinde sanırım altmıştan fazla yetmişe yakın dönem var. Mert benim dönem arkadaşım. beş kişilik bir kadromuz vardı. Onlardan bir tanesi Mert'ti ve Mert benim en iyi anlaştığım kişiydi o kadronun içinde. Çok da yakın arkadaştık. Ortak özelliğimiz e, ben duygularıyla hareket eden, kalbiyle hareket eden, mantığını her zaman biraz daha arka plana bırakıp hep kalbini kullanan biriyim. Mert de benim sessiz yanım ama genel olarak Mert de kalbini kullanan biriydi. Ee, burada da hep böyle konuştuğumuz zaman çok az konuşuyorduk yarışmayla alakalı ama şunu diyorduk. Ya biz de mi strateji yapsak? Sonra bir şey oluyor. Hayır biz de yapamayız. Yani olmuyor. Bir şekilde bizden strateji, planlar bunlar çıkmıyor. Ne Mert'ten ne de benden olmuyordu. Ee, son dakikaya kadar işte sekize kadar strateji yapmak çok erken, yedide çok erken diye diye erteledik hep. Ama bence bu sene özü sözü bir, karakteriyle, dobralığıyla, hakkaniyetiyle, adaletiyle burada konuşan, arkada neyse önde bu olan Bence ben strateji yapmadan buraya kadar tabaklarımla geldim. Bu senenin en değişen özelliklerinden biri de bence şampiyon bu sene stratejiyle değil kalbiyle kazanacak. Bir de potayla ilgili de bir şey söylemek istiyorum şefim. Ya bu benim görüşüm ama bir polemik için, bir kavga için değil ya da bir tartışma için değil. Bence ben karşıya kaptan seçilirken ilk söylediğim gibi bu bana centilmence gelmemişti. E, potaya gönderilmek için seçilmiştim. Çünkü benim elimde yapışmayan bir derin bir yara vardı. Bir parmağımda enfeksiyondan neredeyse kullanamıyordum. Bu bilinmesine rağmen ben karşıya seçildim. O yüzden bu benim centilmenlik anlayışımda hiç olmadı. Ee, ben böyle hamlelerle ilerlemeyeceğim. İlk altı da olsak hak ettiği gibi ilerleyeceğim.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Ee, bir söz ya da bir şey tabii ki açıklama yapabilir. Kötü olduğunu düşünmüyorum. Kötü diye de bunu söylemiyorum. Bu bir yarışma. Sonuçta stratejik de yarışılabilir. Farklı yönleriyle de. Ee, karşıdaki stratejik ilerliyor diye bu onun kötü değil, bir yarışmada olduğunu gösteriyor. Ama ben bunu yapmayacağım.
Dilara.
Şefim şöyle söyleyebilirim ki ben burada kimin elinde ne yara var ya da kimin neresinde ne yara var onlarla ilgilenmiyorum yani gerçekten. Umurumda da değil, takip de etmiyorum. Hatta mümkün olduğunca bunlardan uzak olmaya çalışıyorum. Benim geçen hafta göstermek istediğim şey şuydu. Ben artık insanlarla konuşarak, kavga ederek değil, tabaklarımla ve yarışarak eee, sadece kendimi göstermek istiyorum. Geçen hafta da bunu yaptım. Burcu'yu karşıma almamın sebebi iyi bir yarış geçirmemizdi ikimizin de. Ve sonuç olarak bence güzel bir yarış geçirdik. Bunu ilk gün yenildiğimde de söyledim. Yani ben karşıma kaptan olarak alırım. Yenilmek veya yenmek o kişinin kendisine kalmış. Ee, bununla ilgili söyleyebilecek çok da bir şeyim yok ama ben artık bunların içinde olmayı hiç istemiyorum. Yoruldum. Gerçek anlamda yoruldum. Sadece bunlardan. Ben sadece yemeklerime, tabaklarıma odaklanmak istiyorum. Başka hiçbir şeyle artık burada olmak istemiyorum. İnsanlardan da rica ediyorum. Beni lütfen rahat bıraksınlar ve sadece kendi önlerindeki yemeklere baksınlar. Sıkıldım artık çünkü.
Şefim pansuman yapılırken evde kendisi de başımdaydı. Kanamayı da görmüştür diye düşünüyorum. Tamam, o kendi cevabını verdi ama yenilseydim burada olmazdım.
Vallahi yeter.
Burcu belki anlattığın sebepten, belki başka bir sebepten dün hiç tanıyamadığımız bir Burcu'yla karşılaştık. Özellikle ilk yemekte. Yani Burcu gitmek mi istiyor acaba olduk yani.
Asla.
Çünkü o kadar düşük modda başladın, o kadar tabağın düşük bir tabak çıktı. Yani alışık olduğumuz Burcu'dan çok daha farklı bir Burcu'yla karşılaştık. Tabii ki bütün hepiniz bizim öğrencilerimizsiniz, evlatlarımızsınız. Kim giderse gitsin üzülüyoruz ama senin daha baştan o tarzla girmene üzüldük açıkçası.
Evet.
Onun sebebi neydi peki?
Mert'ti şefim.
Mert'le aynı potada olmak.
Bütün gece de rüyamda gördüm Mert'i. Çok etkilendim, sanırım bilinçaltıma işlemişti. Mert de diyorum ya başından beri demiştim ya size zaten. Bu pota benim için stresli değil, buruk. Burada yani burukluk yaşıyorum. Gerçekten ben yani herkes de bilir duygusal biriyim. Yani duygularını en derinde yaşayan biriyim. Ee, tabii ki pes etmeyecektim. Elimden geleni yapacaktım. Ama birazcık duygusal olarak beni çökertti. Ama size söz veriyorum. Mert buradaki son duygusal bağımdı. O gitti. Ee, öldürmeyen acı güçlendirir. Ben o potadan çok güçlü çıktım. Bundan sonra o Burcu'yu asla görmeyeceksiniz. Size söz veriyorum.